Doğum haritanın kişisel bir e, ekonomik yol haritası olabileceği hiç aklına geldi mi? Sevgili Akrep, bu hafta için, yani on üç on dokuz Ekim arası için elimizdeki astrolojik verilere baktığımızda gökyüzü sanki tam da senin para ve değerler alanına bir spot ışığı tutuyor gibi. İlginç bir durum var bu hafta. Bir yanda böyle büyük fırsatlar görünüyor, diğer yanda da aman dikkat diyen işaretler var. Gel bu veriler senin için ne anlama geliyor biraz daha yakından bakalım mı?
Evet evet, bu hafta sadece böyle genel etkiler değil de senin kişisel haritan özelinde finansal potansiyeller ne, nerelere dikkat etmek lazım, ee, biraz onları mercek altına alıyoruz. Amacımız da aslında bu astrolojik verileri senin için daha e, anlaşılır kılmak. Yani bir nevi kişisel finansal hava durumunu yorumlamak gibi düşünebilirsin.
Güzel benzetme. İlk dikkatimi çeken nokta yönetici gezegenin Mars oldu. Şimdi astrolojide Mars genelde enerji, hırs, o harekete geçme güdümüzle falan ilişkilendirilir ya. Verilere göre Mars'ın konumu, yani enerjini nereye akıttığın bu hafta çok çok kritik görünüyor.
Hmm, aynen öyle.
Eğer bu enerji zaten kariyer ve para kazanma gibi alanlara odaklıysa, o zaman müthiş bir ivme kazanabileceğin söyleniyor. Yani ne bileyim, yarım kalan projeleri bitirmek, yeni bir işe atılmak, hatta rekabette bir adım öne geçmek için sanki böyle arkadan bir rüzgar esiyor gibi. Kozmik bir destek yani.
Kesinlikle. O potansiyel orada duruyor. Ama tabii Mars enerjisinin bir de şey, kontrolsüz bir yanı var. Onu da göz ardı etmemek lazım. Veriler özellikle buna dikkat çekiyor. Acelecilik, hatta belki biraz agresifleşme eğilimi.
Hmm.
Bu yoğun enerji eğer doğru yönetilemezse, iş ortamında gereksiz tartışmalara, sürtüşmelere yol açabilir. Ya da daha kötüsü, finansal konularda ani, düşünülmemiş riskli kararlara.
Anladım.
Hani derler ya, ölçmeden biçmeden atılan adımlar. Bu hafta atacağın her finansal adımın bir domino etkisi yaratabileceği vurgulanıyor. O yüzden sakin kalmak, stratejik düşünmek önemli.
Vay, yani Mars hem hadi gaza bas diyor hem de dikkat et viraj keskin uyarısı yapıyor. Gerçekten hassas bir denge bu. Peki finansal konular dedik. Verilerde öne çıkan başka neler var bu hafta için?
Diğer çok kritik alan para ve özdeğer konuları. Yani bu hafta kendine sık sık benim değerim ne sorusunu sorarken bulabilirsin.
Hı hı.
Ama bu sadece bankadaki rakamlarla ilgili bir soru değil. Onu netleştirelim. Yeteneklerin, becerilerin ve en önemlisi kendine ne kadar değer biçtiğinle çok doğrudan bağlantılı bir sorgulama bu.
Bu çok ilginç. Genelde bu ikisini ayrı düşünmeye meyilliyiz sanki.
Peki bu sorgulamanın finansal yansımaları ne olabilir? Nasıl bir bağlantı var orada?
İşte tam da burada çok enteresan bir bağlantı kuruluyor verilere göre. Kendine olan inancın, o değer algın ne kadar sağlamsa bunu maddi dünyaya yani paraya çevirmen o kadar kolaylaşıyor.
Yani
Belki de uzun zamandır aklında olan ama bir türlü acaba dediğin o yeteneğini artık paraya dönüştürmenin tam sırasıdır. Verilerde mesela el işleri yapmak, dijital içerik üretmek gibi somut örnekler de veriliyor. Sanki gökyüzü diyor ki yeteneklerini göster artık karşılığını al.
bu kulağa gerçekten çok motive edici geliyor. Ama içimden bir ses de her güzel şeyin bir aması vardır diyor nedense. Bu özdeğer ve para ilişkisinin riskli bir yanı olabilir mi peki?
Çok yerinde bir sezgi bu. Veriler tam da bu noktada bir uyarı ışığı yakıyor aslında. Kendini değerli hissetme ihtiyacıyla belki de biraz abartılı lüks veya gereksiz harcamalara yönelme eğilimi artabilirmiş bu dönemde.
Aa evet.
Anlık bir tatmin için ben bunu hak ediyorum diyerek pahalı bir şeyler almak cazip gelebilir. Yani buna küçük kaçamaklar olarak bakılabilir belki ama işte ipin ucu kaçarsa ay sonunda bütçede böyle e, beklenmedik boşluklar oluşabilir. Yani ben buna değerim derken cüzdanın emin misin diye sorabilir.
Anladım anladım. Yani hem yeteneklerimize güvenip adım atma potansiyeli var, hem de diğer yandan harcamalarda biraz daha şey, frene basma uyarısı. Ayağı yorgandan çıkarmamak lazım diyorsun.
Aynen öyle. Tam olarak bu. Bu yüzden veriler diyor ki bu haftayı bir tür finansal check-up, bir durum değerlendirmesi yapmak için ideal bir zaman olarak gör. Gelirler nereye gidiyor, giderler ne durumda, borçlar var mı, alacaklar ne alemde. Şöyle bir hepsini masaya yatırıp genel bir bilanço çıkarmak, yani finansal sağlığını bir kontrol etmek için harika bir fırsat olabilir. Yıldızlar yolu fısıldıyor olabilir belki ama direksiyonda hala sen varsın.
O zaman özetlemek gerekirse, elimizdeki bu astrolojik verilere göre sevgili Akrep, bu hafta senin için bir yanda Mars'ın o itici gücüyle gelen kariyer ve kazanç fırsatları var, potansiyel yüksek. Diğer yanda ise finansal kararlarda daha sağduyulu olma, ani harcamalardan kaçınma ve en önemlisi kendine biçtiğin değerle cüzdanın arasındaki o hassas dengeyi kurma gerekliliği ön planda. Gerçekten de iki ucu keskin bir bıçak gibi bir hafta.
Kesinlikle. Bu haftalık yorumun biraz ötesine geçip düşünürsek, belki de üzerinde durulması gereken daha derin bir nokta var. Yeteneklerini sadece kişisel özelliklerin olarak değil de, aynı zamanda potansiyel birer finansal varlık olarak görmeye başlarsan, bu senin uzun vadede parayla ve kendi değerinle olan ilişkini nasıl dönüştürebilir acaba? Bu belki de bu haftanın ötesine taşınacak, üzerinde biraz kafa yormaya değer bir düşünce olabilir.